Merhaba arkadaşlar, kanalıma mutfağıma hoş geldiniz. Bugün meyveli kümbet pastası yapacağım. Onun için malzemelerimizi önce kekini yapacağız. Kek için malzemelerde 4 tane yumurta, 3 yemek kaşığı kakao, 1 su bardağı şeker, 1 su bardağı un, kabartma tozu ve vanilya. Şimdi hemen yumurtamızı ve şekerimizi alıp blenderdan iyice geçirelim köpürtene kadar arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şekeri ve yumurtayı çırptık. Şimdi hemen onu bir çıkartalım hemen. Şöyle bir kenara alalım. 2 yemek kaşığı sıvı yağısı var. Ona koyuyoruz. Bu şekilde. Bunu da bir kaşıkla karıştıralım. 3 yemek kaşığı kakao vardı. Onu katıyoruz. 1 su bardağı unu vardı, onu katıyoruz. Bunu tekrardan bir karıştıralım arkadaşlar. Sonra kabartma tozunu ve vanilyasını ekleyeceğiz. Bu şekilde iyice birbirine yedirelim arkadaşlar. Evet, iyice yedirdik kakaosunu ve ununu. Kabartma tozu ve vanilyasını ekliyoruz. Bununla da tekrardan karıştırıp kek kalıbımız var arkadaşlar. İsterseniz borcamda olabilir. Yuvarlak bir tepsiniz varsa tepside de olabilir. Hiç fark etmez. Ben de kalıp olduğu için kalıba dökeceğim şimdi harcımı. 180 derecelik fırında pişirelim arkadaşlar. İyice karıştıralım. Evet arkadaşlar, şimdi harcımızı kalıbımıza dökelim. Kıvamı da bu şekilde oluyor arkadaşlar. Dediğim gibi önceden ısıttığınız fırında 180 derecede pişirelim arkadaşlar. Bu şekilde koyayım. Kalıbımıza koyduk harcımızı. Arkadaşlar şu şekilde bir oturtturalım. İçi köpük köpük olsun ki daha iyi bir şekilde içini çeke çeke pişsin. Şimdi ısıtılmış fırınımıza gönderiyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kekimizi fırına sürdük. Şimdi onun orada pişerken biz de hemen iç muhallebisini yapalım. 1 litre sütümüz vardı, onu tencereye koydum. 1 su bardağı şekerimiz var.
1 su bardağı unumuz var. Katıyoruz. 1 yemek kaşığı mısır nişastamız var. Fark etmez, buğday nişastası da olabilir. Vanilyamız var. 1 yemek kaşığı margarinimiz var. Muhallebiyi yaptıktan sonra soğuyacak. Soğuduktan sonra da 1,5 su bardağı Hindistan cevizimiz ve meyvelerimiz var. Onları katacağız arkadaşlar. Şimdi hemen bunu bir karıştırıp ocağa alalım ve ocakta pişirelim. Evet, muhallebimiz göz göz olmaya başladı. Şimdi 1 yemek kaşığı margarin ya da tereyağı hiç fark etmez arkadaşlar. Onu koyup tekrardan karıştırıp margarin eriyene kadar karıştıralım. Altını kapattıktan sonra da vanilyasını ilave edelim. Altını kapattıktan sonra da margarini koyabilirsiniz. Hiç fark etmez. Ben böyle yapıyorum arkadaşlar. Hiç sorun değil. Hemen altını kapatıyorum. Yağ eriyene kadar da tekrar tekrar karıştırıyorum. Evet, şimdi vanilyasını ekliyorum. Bunu da karıştırdıktan sonra arkadaşlar soğumaya bırakıyorum. Muhallebimiz soğuduktan sonra Hindistan cevizini ve meyvelerini ekleyeceğim. Evet, soğumaya bırakıyorum. Evet, kekimiz pişti arkadaşlar. Bu şekilde kalınlığı da böyle oluyor zaten, görüyorsunuz. Bunu ben şimdi ikiye kestim. İki kata ayırdım. Bunu hemen parçasını buraya alıyorum. Diğer parçasını böyle bir kasem var arkadaşlar, cam kase. Tencerede olabilir, hiç fark etmez. Şimdi bunun bir parçasını alacağım. Buna ben streç de yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben buzdolabı poşetini kestim ve yerleştirdim. Hiç fark etmez. Bunu bu şekilde alıyorum ve içerisine yerleştiriyorum. Kırılabilir, hiç sorun değil. Bu şekilde yerleştirip sütle ıslatacağım arkadaşlar. İlk katını yerleştirdim. Soğuk sütle şöyle bir etrafına gezdirelim. Yumuşak düşmesi için arkadaşlar. Böyle. Şimdi iç harcımız, muhallebimiz soğudu. Onun içerisine de diğer malzemeleri katacağız şimdi. Bu bir kenarda böyle beklerken hemen muhallebimizi alıyoruz. Ve 1,5 su bardağı Hindistan cevizimiz vardı. Onu katıyoruz. Bir karıştıralım arkadaşlar. Muhallebimiz soğuduktan sonra katıyoruz bu malzemelerini.
İç harcımız arkadaşlar bu. Kümbet pastasının. Meyve olarak da arkadaşlar ben muz ve kivi koyacağım içerisine. Bu şekilde de doğradım. 4 tane küçük boy muz, 4 tane de orta boy kivi hazırlamıştım. Şimdi onları katıyorum. Tekrardan karıştıracağım. Bu şekilde karıştıralım. İç harcımız, hepsini karıştırdım. Kasenin içindeki parçanın içerisine döktüm arkadaşlar, ortasına. Bu şekilde hepsini koydum. Şimdi üzerine diğer bir parçasını koyacağım. Bakın arkadaşlar, fazlası kalıyor. Onu fazlasını şu şekilde kesiyoruz. Kasenin ağız kısmının fazlasıyla bu şekilde kesiyoruz. Ve tekrardan kestikten sonra sütle ıslayalım. Gördüğünüz gibi kestim fazlasını. Şimdi diğer kalan sütümüzden de üzerine gezdiriyoruz. Kekimiz yumuşak düşsün diye bu şekilde her yerine döküyoruz. Üzerini kapatıp arkadaşlar buzdolabında 2-3 saat dinlendirelim. Bu şekilde şöyle kapatalım fazla kalan kısımlarını. Böylelikle dolaba yerleştirelim arkadaşlar. 2-3 saat dinlensin dolapta. Şimdi arkadaşlar üzeri içinde krem şanti çırpacağım. Siz hangi krem şanti yapıyorsanız ona göre de üzerindeki ölçüsüne göre yaparsınız. Ben 2 paket krem şantiye 1 su bardağı süt koydum. Şimdi onu çırpacağım arkadaşlar. Krem şanti kendi halini alana kadar, koyulaşana kadar. Krem şantiyi de bu şekilde hazırladım. Bunu da dolaba koyuyorum arkadaşlar. Dinlenmesi için. Sonra pastamızla buluşturacağım. Evet, pastamız dinlendi. Şimdi üzerini açacağız. Gördüğünüz gibi şöyle bir tabağımız var arkadaşlar. Ona ters çevirelim. Düşürmeden de çevirelim. Bu şekilde. Şimdi yavaş yavaş kaldıralım.
Evet arkadaşlar, çıkarttım. Şimdi krem şantimiz vardı. Krem şantini her yerine bu şekilde sürelim. Kapatalım. Arkadaşlar üzerinde kestiğimiz parçaları robottan geçirdim ben. Kırıntı haline getirdim. Onu biraz sonra üzerine dökeceğim. Her yerini kapatacak şekilde krem şantisini bu şekilde sürelim. Krem şantisini bu şekilde yaptım. Şimdi kekin kalan kısmını bu şekilde ufalamıştık, kırıntı haline getirmiştik. Onu bu şekilde pastamızın yarısını döküyorum. Biraz da bu şeye benziyor arkadaşlar. Köstebek pastaya da benziyor. Bu şekilde bu tarafını yaptık. Şimdi bu tarafına da arkadaşlar Antep fıstığı dökeceğim. Sizin tercihinize kalmış. Süslemesini nasıl isterseniz o şekilde de yapabilirsiniz. Herkesin gönlüne kalmış bir şey. Ya da evinde ne varsa, bütçesi neye uygunsa ona göre de yapabilir arkadaşlar. Pastamızı bu şekilde ben süslemesini yaptım. Şimdi kesimini yapacağım arkadaşlar. Siz dilediğiniz şekilde de süsleyebilirsiniz. Buraya kadar izlediyseniz arkadaşlar kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayalım. Yorumlarınızı bekliyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, düşmeden göstereyim size. Gördüğünüz gibi şahane görünüyor. Düşürmeden de tabağımıza koyarsak. Çünkü gördüğünüz gibi arkadaşlar çok şahane olmuş. Meyveler de içinde gördüğünüz gibi görünüyor. Hemen bunu da böyle bir göstereyim size. Evet. Çok güzel arkadaşlar. Yapanlara şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayalım arkadaşlar. Hoşçakalın.